Bu videoyu çekmemin sebebi başıma gelen bir olay sebebiyledir. Bir kardeşimiz bana geldi, çocuğuyla ilgili bir takım bilgiler verdi ve şöyle söyledi. Hocam, benim çocuğum artık bizim evde kıldığımız şekliyle namaz kılmıyor. Benim çocuğum evde yapmış olduğum yemeklere kattığım etleri yemiyor. Hatta ve hatta bir tartışma esnasında benim çocuğum bana sen kafirsin dedi. Ben bunu dinleyince acaba bu gence ne yapabiliriz diye düşündüm. Fakat anladık ki genç bütün bu sapık inanışları, sapık anlayışları internet üzerinden öğrenmiş ve internet üzerinden ısmarladığı kitapları okumuş ve artık ehli sünnet çizgisinden çıkmış. Ben bu kardeşimize dedim ki çok üzgünüz ama yapacağımız bir şey yok. Çünkü o kardeşim beni de kafir olarak görüyor dedim. Çok üzüldüm. Ve bunun sebebiyle bugün size ben nasıl bir Müslümanım videosunu çekmeye karar verdim. Evet, kendimizi şöyle anlatmamız gerekir. Ben Müslümanım. İslam anlayışı tek bir anlayış değildir. Benim inandığım İslam, yaşadığım coğrafyanın İslam anlayışı ile şekillenmiştir. Bu anlayış yüzyıllardır alimlerin ve halkların ortak aklı ile kabul görmüş ve bu zamana kadar devam etmiştir. Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetim yanlışlık üzerinde asla birleşmez buyurmuştur. O halde biz de ehli sünnet vel cemaat çizgisinden ayrılmayarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kurtuluşa erecek dediği kimselerden olalım. Şimdi soru şu: ben kendimi Müslüman olarak nasıl tarif ederim? Ya da ben nasıl bir Müslümanım?
İnandığım dinin iki yönü var. İnanç yönü ve amel yönü. İtikatta yani inançta imamım İmam-ı Maturidi'dir. Ya da İmam Eşari'dir. İnandığım itikat esaslarını İmam Maturidi'nin anlattığı ve benimsediği şekilde ben de benimsiyorum. Amelde imamım İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. Ya da diğer üç hak mezheptir. Bunlar İmam-ı Şafii, İmam-ı Maliki, İmam-ı Ahmet bin Hanbel'dir. Artık şimdi sen kimi dinliyorsan, kimi takip ediyorsan, kimin peşinden gidiyorsan, senin seyrettiklerini, dinlediklerini, peşinden gittiğin kimseleri ölçeceğin hassas bir terazi var. Her duyduğunu bu terazi ile ölç. Uyarsa al, uymazsa at çöpe gitsin, at çöpe gitsin, at çöpe gitsin. Çünkü değersizdir. Böylece ahir zamanın fitnelerinden kendini korumuş olacaksın ve inşallah selametle cennete gideceksin. Allah Celle ve Ala Hazretleri bizi ehli sünnet çizgisinden ayırmasın. Hepiniz Allah'a emanet olun.